C N N Türk Haber Merkezi'nden mutlu geceler, gelişmelerle karşınızdayız. Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Andrei Karlov, Ankara'da suikast sonucu hayatını kaybetti. Çevik kuvvette görevli olduğu belirtilen saldırgan polisle de çatışmaya girdi ve operasyonla etkisiz hale getirildi. Yer Ankara Çağdaş Sanatlar Merkezi. Rusya'nın Ankara Büyükelçiliği ve Çankaya Belediyesi işbirliğiyle gerçekleştirilen Gezgin Gözüyle Kaliningrad'dan Kamçatka'ya Rusya konulu fotoğraf sergisinde açış konuşmasını yapan isim Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Andrei Karlov'tu. Saatler on dokuza yaklaştığında bir anda silah patladı. Ard arda sıkılan kurşunların hedefinde Rus Büyükelçi vardı. Saldırgan Büyükelçinin hemen arkasındaydı.
Takır takır taradı. Öyle.
Ateş etmeden önce.
Önce ateş attı, ondan sonra bağırmaya başladı. Herkes panik olunca. İşte buraya geldik, çocuk, biz çocukları öldürmüyoruz dedi. Ee, sizin gibi yapmıyoruz dedi ama o kadar panik ki hiç hatırlamıyorum. Bak bir şeyler söyledi. Sonra da insanlara çekilin dedi. Ee, ben buradan canlı çıkmayacağım, size de bir şey yapmayayım, çekilin dedi. Düştük tekrar yerde, tekrar saydırdı.
Ankara'da Çevik Kuvvet Polisi olduğu belirtilen saldırgan Mevlüt Mert Altıntaş, Büyükelçiyi vurduktan sonra önce Allahu Ekber diye bağırdı, Arapça slogan attı, ardından da Türkçe Halep'i unutmayın, zulmü unutmayın, Suriye'yi unutmayın. Bu zulümde payı olan kim varsa hepsi tek tek hesabını verecek, ölecek diye bağırdı.
Ben e, sergi salonuna girerken sadece bir X-ray'den geçtim, çantamı bıraktım. Ama onun dışında hani üst araması ya da çantanın içinde ne var ne yok diye aranmadı. Hani Büyükelçinin e, koruma ekibi yoktu diye gördük biz basın mensupları arkadaşlarımla. Ya da varsalar da sivil görünümlülerdi ve e, salonun çeşitli yerlerine dağılmışlardı ama hani bizim dikkatimizi çeken, evet güvenlik e, ya da korumaları vardı diyeceğimiz bir e, durumu ben şahsen görmedim.
Polis hemen Çağdaş Sanatlar Merkezi'nin etrafını kuşattı, sergiye katılanlar dışarı çıkarıldı. O arada üç kişi hafif yaralandı. İçeride ise çatışma bir süre daha devam etti. Olay yerine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hızlı şekilde ulaştı. Operasyonu bizzat yönetti, Başbakan Binali Yıldırım'ı da an be an bilgilendirdi. O arada Rus Büyükelçi ağır yaralı halde Güven Hastanesi'ne kaldırıldı. Büyükelçinin eşi ve Sağlık Bakanı da hastanedeydi.
Там, правда, панел где-то еще должен
Çağdaş Sanatlar Merkezi'ndeki çatışma yaklaşık yarım saat sürdü. Polis saldırganı etkisiz hale getirdi. Olay yerinde konuşan ilk isimse Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'ti.
Yapılan saldırı alçakça bir saldırı. Doğrudan doğruya Türk-Rus ilişkilerini bozmaya yönelik bir saldırı. Ben biraz önce bir tweet attım, orada da söyledim. Bunun arkasındaki Daha önce Güneydoğu'da sınırda Rus uçağını düşüren ve düşürttüren güçler kimlerse bunun aynısı. Hem Rusya hem Türkiye inşallah bunun hesabını soracak.
Rus Büyükelçinin sağlık durumu merak ediliyordu. İlk olarak Rus haber ajansı hayatını kaybettiğini duyurdu. Ardından da Rusya Dışişleri Bakanlığı sözcüsü açıkladı.